Merhaba arkadaşlar. Bugün size şahane bir kahvaltılık hazırlayacağım. Çok lezzetli ve çok da doyurucu. Çocuklarınız için de yapabileceğiniz, misafirlerinize, kendi kahvaltılarınıza yapabileceğiniz bir kahvaltılık. Bugünkünü sadece kendim için yapıyorum. Onun için az yapacağım. Sizinle malzemelerimi paylaşayım. Bir adet patates. Patatesim iki yumurta kadar. iki yumurta büyüklüğünde. Bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı dolu tereyağı, bir yumurta kadar kaşar, bir çay kaşığı dolu pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı tuz kullanacağım. Çok, çok lezzetli, güzel bir kahvaltılık oluyor. Hem de doyurucu. Öncelikle patatesimi ezeceğim. Sonra kaşarımı rendeleyeceğim. Patatesimi ve kaşarımı hazırlayayım. Yapım aşamasına geçelim. Kaşarı rendelemeyi çok sevmiyorum. Şefte çekeceğim. Çok yumuşak olmazsa dolaptan çıkarırsanız oluyor ama çok yumuşak olursa şefle zor olabilir. Şöyle şefimin içine birkaç parçaya bölüyorum. Dediğim gibi kaşar rendelemeyi hiç sevmiyorum. O yüzden bu şefte çekeceğim ve patatesimi de patates ezicimle ezeceğim. Kaşarımı şefimde çekiyorum. Bakın şöyle boncuk boncuk oldu. Gayet güzel oldu. Kaşarım hazır. Şimdi bir de patatesimi ezeceğim. Bıçakla doğramayacağım. Patatesimi de ezdim. Malzemelerim hazır. Yapım aşamasına geçiyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağımızı koyuyorum. Arkadaşlar siz baharatını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben acı seviyorum. Biraz baharatını bol tuttum. Ezdiğim patatesimi ilave ediyorum.
Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da pul biber koymuştum. Onları da ilave ediyorum. Dediğim gibi baharatı kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim pul biberim tatlı. Tatlı pul biber kullandım. Yarım çay kaşığı da karabiber kullandım. Kendim baharatlı sevdiğim için böyle yapıyorum. İsterseniz baharatını azaltabilirsiniz. Daha az koyabilirsiniz. Bir yumurta kadar da kaşar demiştim. Onu da ilave ediyorum. Kaşarımızı da ilave ettik. Şöyle üzerine yayıyorum. Yumurtasını kıracağım. Yumurtasını da ilave ediyorum. Şöyle hafif karıştırıyorum. Bak, altını kıstım. Kapak kapatıyorum. bir iki dakika sonra hazır olacak. Kaşar erisin, yumurtası pişsin. Kaşarlarımız eridi, yumurtası da pişti. Patatesi de kızarmış, mükemmel olmuş. Bakın arkadaşlar, kaşarları eridi. Çok güzel oldu. Bakın. İyice görün diye karıştırıyorum. Aslında çok karıştırmam normalde. Bakın arkadaşlar.
Muhteşem oldu. Videolarımı beğenerek izliyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Siz de mutlaka deneyin. Çok beğeneceksiniz.